Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beş dakikada incir reçeli nasıl yapılır bunun tarifini paylaşacağım. Benim incirlerim üç kiloydu arkadaşlar. Bu nedenle ben malzemelerimi üç kiloya göre ayarladım. Siz de elinizdeki incir miktarına göre malzemelerinizi artırabilir veya azaltabilirsiniz. Tenceremi ocağa alıyorum arkadaşlar ve içerisine on iki su bardağı su ekliyorum. Su bardağımın ölçüsü evlerimizde kullandığımız klasik su bardağı ölçüsünde. bir kilo incire dört su bardağı su şeklinde ölçünüzü ayarlayabilirsiniz. Koymuş olduğum on iki su bardağı suyun üzerine yine aynı su bardağı ölçüsüyle on iki su bardağı kadar şeker koyuyorum arkadaşlar. Bu arada ilave ederken biraz iş kazası geçirdik. Ocağın üzerine de döküldü ama olsun, problem değil. Ve altını açarak kaynamaya bırakıyorum. E, bu arada biraz karıştırabilirsiniz şekerlerin güzel erimesi açısından. Ben normalde kahvaltılarda tatlı sevmeyenlerdenim arkadaşlar. Ama incir reçeline asla hayır diyemiyorum. Evet, şerbetimiz kaynamaya başladı arkadaşlar. Bu şekilde incirlerimizi ilave etmeden önce yirmi yirmi beş dakika kadar şerbetimizi kaynamaya bırakıyoruz. Evet, bu şekilde yirmi dakika boyunca kaynamış olan suyumuza şimdi yavaş yavaş incirlerimizi ilave ediyoruz. Biz incirlerimizi bahçeden topladık arkadaşlar. Bu nedenle bazıları olgunlaşmış, bazıları olgunlaşmamıştı. Tam olarak olgunlaşmamış incirlerden çok daha güzel oluyor reçeliniz arkadaşlar. Ama biz o ayrımı pek yapamadık. Ziyan olmasın diye hepsiyle reçel yapmayı tercih ettim ben de. Ama siz daha küçüklerinden yaparsanız çok daha güzel olacaktır.
Diğer tencereme sığmadı. Bu tencereyle devam edeceğiz. Ara ara bir tabağa bir miktar alarak reçelimizin kıvamını kontrol edelim arkadaşlar. Nasıl kıvamda reçel seviyorsanız o kıvama gelince reçelinizin altını kapatabilirsiniz. Ben özellikle incir reçelinde koyu kıvamlı ve rengi bir tık daha koyu sevenlerdenim. Reçelimizin kıvamı yavaş yavaş tutmak üzere arkadaşlar. Bu noktadan sonra ben limon tuzunu ekleyerek bir on on beş dakika kadar daha kaynatarak altını kapatacağım. Limon tuzumu ekledim arkadaşlar. Bu kadar limon tuzu atmanız yeterli. Limon tuzu yerine limon da kullanabilirsiniz. Ve artık reçelimin kıvamı tuttu. Altını kapatıyorum arkadaşlar. Benim için yeterli bir kıvam. Ben koyu seviyorum dediğim gibi. İncir reçelimiz bitti arkadaşlar. Bu ilk deneyimimde bana yardımcı olacak fikirleriniz varsa yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler.